İyi hocam, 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 hocam. <laughs> Ee, şey, hani dedim ki sabah arabanız bozuldu ya, ben de isterseniz sizi bırakabilirim.
Ee, ben almayayım Nisan'cığım, sağ ol. Hem zaten eve gitmiyorum ben. Hadi sana iyi geceler.
Aa, e, eve gitmiyor musunuz? Nereye gidiyorsunuz? Neden?
Bak sen.
Hı.
Gidiyorum işte bir yere, ne yapacaksın sen?
Yani tabii nereye isterseniz gidersiniz. Tabii yani o beni tabii ilgilendirmez. Yani olur. Özgürsünüz, istediğinizi yaparsınız.
Başka bir şey?
Yok.
İyi geceler.
İyi geceler.